Hakk'ın rahmeti, mağfireti, bereketi ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Rabbimiz Teala Hazretleri ağızlarımızın tadını bozmasın, yuvalarımızın tadını bozmasın, işlerimizin tadını bozmasın, birlik ve beraberliğimizi, dirlik ve düzenimizi bozmasın. Bizleri bu dünyada dini mübini İslam'a hadim olarak muvazzaf kıldığı için Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz. Bizleri bir ömür boyu bu vazifede muvaffak kılsın inşallah.
2026 Hac Organizasyonu Kafile Görevlileri Eğitim Seminerine iştirak eden çok değerli hocalarımız, kadim şehir, sahabeler diyarı Diyarbakır'ımıza, Dini Yüksek İhtisas Merkezimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hac farizasının bir değişimin ve dönüşümün muharrik kuvveti olarak biliyoruz. Hac hakikaten insan hayatında bir değişim ve dönüşüm oluşturmalı. Biz kendi adımızda da aslında kendi ailemize katkısı, kendi evimize ne gibi bir kazanımları var onları da sorgulamalıyız. Rabbim yuvalarımızı cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Yolculuğunuzu bereketli ve kolaylaştırsın inşallah.
Türkiye'nin yurt dışında yapmış olduğu en büyük organizasyondur hac organizasyonu. Ve oranın bir parçasısınız. Çarkın bir dişlisi de sizsiniz. İşiniz son derece önemli. Hac farizası gibi bir ibadet var. Dolayısıyla işiniz daha da böyle ahirete müteallik yönüyle daha da bir ayrı önemli. Onun bilinci içerisinde olacaksınız.
Rabbim bizi davet ettiyse, o Kureyş'tekiler birbirleriyle yarışıp da o hizmeti yapmak için kendi aralarında o sancağı kapmaya çalıştılarsa, bize de bu sancak elimize geçtiyse ben daha güzelini yaparım ya Rabbi, sen şahit ol. Bir daha bir daha beni buraya çağır ya Rabbi. İşte bu vesile olsun. Yaşat ya Rabbi, ayağımızı buradan kesme diyerek attığınız her adımı kendiniz için bir dua olarak görmek lazım. Siz hacıyla diz dizesiniz, dip dibesiniz. Siz onun için hem rehbersiniz hem manevi desteksiniz. O yüzden bence siz çok kıymetlisiniz.
Allah mekanlar içerisinde özel mekanlar, günler içerisinde özel günler, zamanlar içerisinde de mukaddes zamanlar yaratmıştır. İşte o mukaddes zamanların, o mukaddes mekanların en fazla bulunmuş olduğu, aslında dünyevileşmenin de bertaraf edilmiş olduğu içsel bir yolculuğa çıkıyoruz hacla beraber. Çünkü hac bizim dünya ve dünyalık adına ne varsa hepsini elimizin tersiyle itmiş olduğumuz, ötelediğimiz ve kalbi ve gönlü olarak yüce yaratanla bağ kurmuş olduğumuz bir ibadettir.
Her yıl Diyanet İşleri Başkanlığımız hac organizasyonu noktasında ödül alıyor. Bu sene de 2026'da da biz öyle görev yapmalıyız ki bu şuurla, bu bilinçle başkanlığımızın organizasyonuna başarımızla katkı sağlamamız gerekiyor. Hac özlemini giderecek olan vatandaşlarımızın hatıralarında bir din görevlisi olarak, bir bayan irşat görevlisi olarak güzel hatıraları bırakır ve bu seneki hac dönemini de bu şekilde tamamlamış oluruz.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.